Sen bilinçli bir seviyede zihnini durduramazsın. Zihin uykuda bile durmuyor. Şu andaki halsizliğinin sebebi zihnindeki düşünceler. Pek çok evliliğin çatırdamasının sebebi odaklanma problemi. İşi işte bırakman gerekiyor. Herkese merhabalar. Beyga Akademi'den Gül Beyga ben. Bugün sizlerle odaklanma üzerine konuşacağız. Neden odaklanamıyoruz? Odağımızı neler dağıtıyor? Ve aslında odaklanmak için neler yapmalıyız? Bana çok fazla soru geliyor. Hocam işime odaklanamıyorum. Hocam yapacağım ödeve odaklanamıyorum. Sınava giriyorum ama sınavda sorulara odaklanamıyorum. Theta Healing eğitimi aldım, numeroloji eğitimi aldım ama bir türlü odaklanıp seans yapamıyorum. Eşime odaklanamıyorum. Eşimin sevgisine odaklanamıyorum. Çocuğumla ilgileneceğim. Aklımda sürekli bulaşık var, çamaşır var. O anda onunla oyun oynamak ve oyuna fokuslanmak benim için çok zor. Aynı anda zihnimden çok fazla soru ve konu geçiyor. Hepsini de aynı anda yapmaya çalıştığımda maalesef ama maalesef hiçbirini yapamıyorum. Neden yapamadığını söyleyeyim mi? Neden odaklanamadığını, neden tek bir noktada fokuslanamadığını. Birinci nedeni dikkat dağıtıcılar. Çok fazla dikkat dağıtıcı var çevrende. Cep telefonları ve bilgisayarlar. Cep telefonları ve bilgisayarları ayırdığın zaman senin aslında esas odaklanman gereken işe odaklanmanı engelliyor. İkinci nedeni ne yapacağını bilmiyorsun. Yönünü bilmiyorsun. Hedef belirlemen eksik. Eğer gideceğin yönü bilmezsen, varacağın noktayı bilmezsen o aradaki boşlukta kaybolabilirsin. Diğer bir nedeni stres ve kaygı. Zihin stres ve kaygı modundayken acil durum moduna geçer. Acil durum modu da çok fazla işi aynı anda yapmalıyım. Her şeyi başarmalıyım. Çünkü babam bana sen her şeyi başarabilirsin dedi. Sen en büyüksün dedi. Aslında senin içinde bulunduğun stres ve kaygı durumu da odaklanmanı engelliyor. Farklı bir perspektif, hiçbirimiz odaklanmamız gereken şeye odaklanmıyoruz. Kafanda sürekli dönüp duran 10 yıl önceki yaşadığın anıya odaklandığında şu andaki mevcuttaki işine odaklanamıyorsun. Seni geçtiğimiz sene üzen insana odaklandığında zihinsel olarak şu anda mevcuttaki bulunduğun, odaklanman gereken şeye odaklanmıyorsun. Burada yapmamız gereken en önemli şey şu ki o anda ne yapıyorsak onu yapmak. Bu yaşadığın odak problemi senin günlük hayatını da etkiliyor. Uykusuzluğun, yorgunluğun, kendini kötü hissetmen, hatta öfken bile odak probleminden dolayı kaynaklanıyor. Şimdi şöyle düşün, yatağa yattın, uyku modundasın, uykuya geçmen gerekiyor ama zihninde günlük dönüp duran düşünceler var. O günlük dönüp duran düşünceler, yani senin zihnindeki gereksiz düşünceler O anda uykuya odaklanmanı engelliyor. Odaklanma problemi ailemize de yansıyor. Eğer senin bir odak problemin varsa eşinle aranda kavga çıkabiliyor. Nasıl oluyor bu? Şimdi diyelim ki eşin sana bir şey anlatıyor, sen onu dinlemiyorsun. Seninle ilgileniyor, sen onun ilgisinin bile farkında değilsin çünkü kafan başka bir yerde. Mesela Theta eğitimlerinde yaşadığımız en büyük problem odak problemi. Ve hatta bizim Theta Healing eğitimlerinde kişiye kazandırdığımız en büyük kazanç da odaklanma. Çünkü eğer odaklanamazsan Theta Healing seansını ya da Theta Healing eğitimini veremezsin. Theta Healing odaklanmış bir meditasyon tekniğidir. Mesela bir gün bir öğrencim, hocam odaklanamıyorum, hocam dediğini anlamıyorum. Yani kişiye seans yapıyor, kişi ona derdini anlatıyor. Diyor ki şunu yaşadım, bunu yaşadım, bu oldu, 3 yaşındayken bu oldu. Ama zihnini kişinin anlattığı şeye veremiyor. Odaklanamıyor. Odaklanmadığı için Theta seansı da yapamıyor. Aramızda eğer Theta Healing seansı ya da bu şekilde spiritüel alanlarda seans yapan insanlar varsa odaklanma problemimizi çözdüğümüzde bu alanlarda da daha çok ilerleyeceğinizi ve gelişeceğinizi bilmenizi istiyorum. Çocuğunla olan ilişkini bile etkiliyor odaklanma. Bütün gün çalıştın, koşturdun, akşam eve geldin ve çocuğun senden sevgi bekliyor. Ama senin zihnin hala gündüzki işlerdeyse çocuğunla oyun oynarken mış gibi yapıyorsun. İşi işte bırakman gerekiyor. Eve döndüğünde o işi zihninden bir kenara alıp koyman gerekiyor. Çok güzel bir noktaya değindik aslında burada. Adam ticaret yapıyorsa adam ticaret yapacağı saatleri belirleyecek. Sabah 8'de uyanıp gece 1'e kadar bir insan ticaret yapamaz. Eğer sen eve geldiğinde hala zihninde ticareti döndürüyorsan aslında eve geldin demek değil bu. En büyük sıkıntımız burada başlıyor. Burada ne yapmamız gerekiyor? Tek bir cümle. Ne yapıyorsan onu yapacaksın. Sen iş yerindeyken sadece iş yapacaksın. Diyelim ki sen iş yerindeyken bir mail hazırlıyorsun ya. O maili hazırlarken sadece o maile odaklanacaksın. 2 dakika sonra yöneticinin odasına gidip yapacağın konuşmayı düşünmeyeceksin o maili hazırlarken. Düşünsene namaz kılıyorsun, secdeye kapandın ama zihninde ticaret var. Ya da o attığın mail var. O kıldığın namazın huşusuna girebilir misin? Ya da Allah'la düzgün bir şekilde, sessiz bir şekilde, sakin bir şekilde bağ kurabilir misin? Kuramazsın. Bunu en güzel namaz örneğiyle anlattık şu anda. Sen secdedeyken işi düşünürsen o anda secdede değilsin, iştesin. Evde çocuğunla ilgilenirken de ticareti düşünürsen o anda çocuğunun yanında değilsin, ticaretin yanındasın. Pek çok evliliğin çatırdamasının sebebi odaklanma problemi.
Hiçbir ilişki %100 o anda kendilerini birbirlerine vermiyorlar. Bunu en basitinden öpüşürken bile düşünebilirsin. Sen sevdiğin adamla öpüşürken başka bir şey düşünüyorsan o anda o mutluluğu, o hazzı alamıyorsun ya da bedenin serotonin salgılamıyor. Aynı şey çocuğunu severken de geçerli. Aynı şey bir elma yerken, bir kahve içerken de geçerli. Aslında odaklanma problemi sandığın kadar zor bir problem değil. Yani çözümü çok zor değil odaklanma probleminin. Düzenli bir şekilde minik minik egzersizlerle çok kısa süre sonra sonuç veren bir problem. Yani öncelikle bu problemi hayatında çok fazla büyütmeni istemiyorum. Çözümü çok kolay ve aynı zamanda odaklanma problemin çözüldüğünde tüm hayatını pozitife doğru yöneltecek bir sürece gireceksin. İlişkilerin düzelecek, işin düzelecek, başarın düzelecek, uyku durumun dengelenecek, bedenini hissetme şeklin dengelenecek, huzurun dengelenecek, çok fazla şey dengelenecek hayatta. Şimdi sana basit birkaç tane teknik anlatmak istiyorum odaklanma problemini çözebileceğin. Birinci tekniğimizin adı Pomodoro tekniği. Pomodoro tekniğinde 25 dakika boyunca bilinçli bir seviyede bir işe odaklanmanız gerekiyor. Mesela örnek veriyorum. Diyelim ki bir proje yazacaksın. Şunu yapmanı istemiyorum. Bilgisayarın başına olup bir telefona bakmanı, bir Instagram'ına bakmanı, işte ne bileyim gidip bir kahve almanı istemiyorum. Bilinçli bir seviyede 25 dakika sadece o proje için bilgisayar başına oturmanı istiyorum. Ya da diyelim ki bunu kitap okuma egzersizleriyle de çok güzel sonuç veriyor bu teknik. Her gün bilinçli bir seviyede 25 dakika boyunca kitap okuyup 5 dakikalık ara vereceksin. 25 dakika odaklanacaksın, 5 dakika ara vereceksin. Başlangıçta bu 25 dakikayı 5 dakika odaklı kalıp 1 dakika ara şeklinde de değerlendirebilirsin. Çünkü yıllarca odaklanmamış bir zihnin varsa 25 dakika boyunca bir şeye odaklanmak senin için zor olabilir. Ben buna çok basit bir yöntem, günlük kendinize egzersizler koyun diyorum öğrencilerime. Mesela bugün odaklı bir şekilde elma yeme egzersizi. Eline bir tane elma alacaksın. Köşene geçeceksin koltuğuna. Tüm odağın, tüm dikkatini o elmaya vererek elmanın tadı, elmanın rengi, ağzının içinde bıraktığı tat, kokusu, yuttuğun zaman boğazına verdiği his. Aynı şeyi kahvede de yapabilirsin. Odaklı bir kahve içme ritüeli yapacaksın kendine. Bir bardak kahve yapıp zihninden hiçbir şey geçirmeden, telefonuna bakmadan, farklı biriyle ilgilenmeden o kahveyi içeceksin. Yani özetle aslında başta söylediğim gibi Pomodoro tekniğinde ne yapıyorsan onu yapacaksın. Dişini fırçalıyorsun. Nasıl fırçalıyorsun dişini? Dişini fırçalarken bugün ne oldu, bugün şöyle mi oldu, böyle mi oldu, şu işi de yapmadım, şu maili de atmadım, işte evi de temizlemedim, şunu zihninden bir ton düşünce geçiyor. Seni yoran şey, şu andaki halsizliğinin sebebi zihnindeki düşünceler. Tatile gidiyorsun, Şey diyorsun tatilde, gittim ama hiç dinlenemedim. Çünkü neden biliyor musun? Bedenini durdurdun ama zihnini durdurmadın. Zihnimizi durdurma gibi bir durum yok. Yani sen bilinçli bir seviyede zihnini durduramazsın. Zihin uykuda bile durmuyor. Zihni dinlendirme gibi bir durum var. Zihni dinlendirme de Pomodoro tekniğiyle ne yapıyorsan sadece ona odaklı kalmak. Farklı bir odaklanmayı kolaylaştıracak teknik de çevrenizi düzenli tutmak. Örnek veriyorum, bir masada çalışıyorsanız o masanın çok dağınık olması ya da evinizin dağınık olması da sizin odağınızı bozar. Aslında derli toplu bir ev, derli toplu bir masa, derli toplu bir zihin demektir. Pek çok temizlik takıntısı olan insanlar var. Evini toplamaya çalışan, dağıldığı zaman hemen sinirleri bozulan insanlar aslında dağınık zihinlerini toplamaya çalışıyorlar. Dağınık zihnini toparlayamadıkça olayı eve veriyor. Yani sen bu odaklanma egzersizleriyle maksimum bir ay, biliyor musun? Bu odaklanma egzersizlerini yaptığında maksimum bir ayın sonunda zihnin odaklı bir hale geliyor. Sen odaklanma egzersizlerini yapıp zihnini odakladığında artık o temizlik takıntısı da kalmayacak. Odaklanma için diğer bir yöntem de dikkat egzersizleri. Benim burada öğrencilerime uygulattırdığım ve hatta ödev olarak verdiğim çok basit bir teknik var. İnanılmaz derecede basit bir teknik. Gözlerinizi kapatıyorsunuz. 5 dakikalık bir alarm kuruyorsunuz ve içinizden saymaya başlıyorsunuz. Şöyle, gözlerin kapalı, 5 dakikalık alarmı kurdun. İçinden sayıyorsun. 1, 1, 1. Zihnine düşünce geldiğinde 2 diyorsun. 2, 2, 2, 2. Zihnine düşünce geldi 3 diyorsun. 3, 3, 3. Düşünce geldi 4 diyorsun. 4. Düşünce geldi 5 diyorsun. 5. Ben ilk Theta Healing'e başladığımda 5 dakikada 36 sayısına çıkıyordum. Yani 5 dakika içinde zihnim 36 kez bölünüyor demek bu. Şu anda 30 dakikalık egzersizde 2'ye çıkıyorum. Senin yapman gereken şey 5 dakikalık egzersizle başlayıp ilk hafta 5 dakikalık bir egzersiz yapacaksın. 1, 2, 3, zihnin kaç kere bölünmüş göreceksin. İkinci gün, ilk gün diyelim 36 kez, 36'ya kadar çıktın ve zihnin 36 kez bölündü demek bu. İkinci gün bu 30'a düşecek. Üçüncü gün 25'e düşecek. Dördüncü gün 5'e düşecek. Beşinci gün 1'e düşecek. Yani 1'e düşmesi demek 5 dakika boyunca zihninin hiç bölünmemiş olması demek. Sonra 10 dakikaya geçeceksin. 10 dakikalık saat kurup 1, 1, 1, 10 dakikada bakalım kaç kere bölünecek zihnin. Bunu 30 dakikaya kadar çıkartabilirsin. Hatta bunu 2,5 saat yapan üstadlarımız var. Bu benim Faydasını gördüğüm efsane bir egzersiz ama bunun dışında nefes teknikleri, meditasyon teknikleri de odaklanmayı sağlayan tekniklerdir. Çok basit 5 dakikalık, 10 dakikalık meditasyonları, hatta bir sonraki videomuzda odaklanma meditasyonu da hazırlayabiliriz sizler için. 5 dakikalık bir odaklanma meditasyonu açıp zihnini hiçbir yere bölmeden sadece o meditasyona odaklandığında gün içinde daha çok işine odaklanacaksın, daha çok eşine ve çocuğuna odaklanacaksın. Bu da sana başarı, huzur, mutluluk ve sağlık getirecek. Evet arkadaşlar, bugün odaklanma üzerine konuştuk. Neden odaklanamıyoruz ve odaklanmak için çok basit teknikler neler, bunları verdik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.